Bugün anne bugün ne yapıyor?
Selam arkadaşlar. Erdem'le bugün ne yapıyoruz? Kırtasiye alışverişimizi açıyoruz. Evet Erdem, hadi neler almışız biz? Kırtasiyeden bir sürü alışveriş yaptık ve neler almışız? Şimdi tek tek onları göstereceğiz ve açacağız. Bu ne Erdem? Bakayım.
Hayır.
Bakayım. Bu böyle kalın uçlu neon renklerde bir kalem. Hadi onları aç istersen. Açmayacak mısın? Ya da hepsini çıkar, daha sonra açarız, tamam mı?
Böyle.
Hayır, tek tek çıkar. Tek tek göster neler varmış.
Bir tane böyle.
O ne? Göster. Evet, bu da guaj boya aldık.
Nasıl da yırtılmış biraz.
Yırtılsın olsun. Erdem'le etkinlik yapmak için boya aldık.
<laughs>
Bu ne? Ha, minyonlu bardak almıştı Erdem. <laughs> Çok güzel değil mi? Buna kalemlerini koymak istedi. Bakalım durursa eğer kalemler bunda.
Bant.
Buna kalemlerini koyacağız.
Bant.
Şöyle koyalım.
Bant. Bir tane büyük bir tane bant.
Bir tane bant. Squishy yapmak için bandımız bitmişti. Bant aldık.
Oyun hamuru.
Evet. En çok ben bunu sevdim galiba. Oyun hamuru.
İki tane oyun hamuru.
Ha, evet. Bir tane de gri almış Erdem. Ama bu oyun hamuru renkleri neon renkli. Bakın renkleri çok güzel bu oyun hamurunun. Değil mi Erdem? Çok canlı canlı renkleri.
Oyun hamuru. Oyun hamuru da
Değişik renkli. Bu renkten ilk defa aldık bu renklerde. O ne? Ne işe yarıyor?
fırça.
Ne? Fırça mı?
Ha bak. Bak.
Nasıl fırça yani?
Bak bu tabana bak. Bu tabana su tutuyordun. Bu tabana fırçayını bak bu tabana su tutuyordun. Batırıyordun fırçayını.
Evet.
Boyuyordun. Ondan sonra çivi fırçayını da bu tabana tutuyordun.
Anladım. Bu ne için biliyor musunuz arkadaşlar? Gösterelim dur. İçini açar mısın bunların? Dur önce şurasını gösterelim, bekle. Şimdi burada iki tane bölümü var. İçinde de ayrı ayrı bölümü. İçinde aç Erdem. Dur.
Böyle.
Ha. Böyle iki tane bölüm var arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane yere su koyuyorsunuz. Ama evet öyle.
Hayır. Hayır bir tabak.
Nasıl hayır?
Bak. Bak bu tabana su koyuyordum. Bu tabana da çivi fırçayını koyuyordum.
Ha, kirli fırçalarını mı koyuyorsun?
Bak bu tabana su koyuyordum. Bir tabana da çivi fırçayını koyuyordum.
Fırçanı yıkamak için her zaman temiz suda yıkayabiliyorsun fırçanı.
Evet.
İki bölüm o yüzden anneciğim. Evet, bir tane de fırçalarımızı yıkamak için bir aparat aldık.
Evet. Ben aldım bunu.
Sen aldın evet. Başka ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Defter.
Bu ne?
Defter.
Evet, defter değil anneciğim bu. Bak bu ne biliyor musun? Ayrı ayrı kağıtlar vardı ya, hani resim yapıyorduk. Renkli renkli bir sürü kağıt aldık Erdem. Bakalım hangi renkler varmıştır. Şöyle bakalım.
Evet, bakalım. Erdem hangi renkler var? Kırmızı, mavi. Dur hareket ettirme. Netlemiyor. Kırmızı, mavi, turuncu, yeşil, sarı. Bunlardan bir sürü etkinlik yapacağız.
Bu ya.
Evet.
Bu da ne? Sen.
Bir tane ne aldık?
Bunda ne yapını biliyor musun?
Ne yapılıyor onunla?
Yuvarlak.
Yuvarlak yapılıyor, evet.
Evet.
Bir de başka ne aldık?
Yuvarlak yaz.
Onlar da cetvel arkadaşlar. Bir sürü de cetvel aldık. Bakalım hangileri varmış. Böyle bir tane üçgen var. Böyle yuvarlak yapmak için var. Bir tane de düz var.
Dik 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 bebek.
O çok güzel.
<laughs>
Bakayım. Bu da renkli renkli Erdem mandallar aldı. Küçük küçük böyle çok küçük değil mi Erdem?
Onlar da tosarttı gibi aldıyız.
Bunlarla resimler yapacağız. Etkinlikler yapacağız. Evet. Yeşil olan ne?
Onu sonra
Sonra mı göstereceksin? <gasps> Bu da çok güzel. Bu simli simli keçe kağıt aldık arkadaşlar.
renkli tatlar.
Keçe aldık. Keçe kağıt değil. Keçe.
Şimdi sayın.
Evet. Simli bakın şöyle keçe aldık. Bunun da şöyle bir sürü renkleri var. Ve bakın üstünde bir tane örnek var. Bunu yapmayı düşündük.
Evet.
Evet, orada bir tane baykuş var. O şekilde etkinlikler yapabiliyorsunuz. Başka neler çıkacak acaba?
Bu desteği ne yaptık?
Yeşil.
Ne desteği yaptık?
Ne defteri yapacak bunu Erdem?
Tokak desteği.
Toca Life defteri yapacak. Erdem Toca Life defteri yapmayı çok istiyordu. Ona bir tane böyle yeşil renk. Sayfalarını da gösterelim. Düz sayfaları değil mi? Bakayım. Bakayım sayfalarına. Dur öyle yapma. Evet, düz sayfalı defter aldık. Buna ne yapacağız Erdem?
Tokak desteği. Tokak eli yaptık.
Toca Life evi yapacağız. Evet. Başka var mı içinde poşetin? Bitti mi? Bu kadar mıydı?
Ya.
Var mı yani? Aa, daha çokmuş o zaman ya.
İki tane yer.
Ne var? Aa, gördüm bir tanesini. Aa, bu çok güzel.
<laughs> Bak.
Renkli renkli bir sürü boya kalemi aldı Erdem. <laughs> Ay, çok tatlı.
Aa, burada da siyah yapmış.
Siyah varmış, evet. Bununla resimler yapacağız. Renkleri çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Başka neler var? Bir tane daha boya kalemi almışsın.
Burada siyah. Bir tane daha siyah ya şurada.
Evet, siyah var. Renkli renkli bir sürü kalem aldı Erdem.
Sen siyah diyordun ya.
Evet, siyah kalemimiz bitmişti. Keçeli kalemimiz.
Bak burada yok.
Siyah aldık. Bitti mi?
Tamam. Evet, kırtasiye alışverişimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bunu da açmayacağız mı?
Bunları sonra açarız ya.
Şimdi açayım.
Tamam, açalım biraz sonra. Hadi bay bay yapıyoruz.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.